Öyle anlatayım. Bizim 20 kişilik sınıftan sadece prensi almadılar oturmaya. Evrak işleri için okulda bıraktılar bunu.
Kimdi bu ya? Ben hatırlayamadım.
Boş ver ya, yeteneksizin teki. Ama hiç değişmemiş. Aynı çirkinlik.
Abi boş ver, gidelim biz.
Gerçekten bunu yapmak istiyor musun?
Okul günlerimizdeki gibi. Ha?
Ardıç kuşu ötse kalkıp oynamaya başlar. Kendi gölgesiyle kılıç tokuşturur bu be.
Ciğeri beş para etmezlere mi yetenekli demeli? Eleştiriden mi çekinmeli? Hoş gör bunları. Hoş gör bu çiçekleri, hatta bu kuru dalı. Çünkü bunlar yabanın değil, kendi bahçenin malı. Yani demem o ki, asalak bir sarmaşık olmasak, sen olmak mı? İstemem. Eksik olsun. Yok ben başkasından içemiyorum. Hadi teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Şunu verin abi. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. İmdat! İmdat! Sağ olun.